Şimdi yeni yıl enerjisi bence çok güzel. Çoğu insanın bir ritüeli var bu dönemde yaptığı. Benim kendi e, ritüellerimin en başında bir to-do list yapmak, ajanda almak geliyor. E, herhalde ne zamandır yapıyorumdur bunu? yedi sekiz senedir yapıyorum herhalde. Mutlaka ajanda alırım. To do listimi böyle ta iki bin on dörtlerden falan yazmaya başladım yani to do list olayını. En eski şeyim, ritüelim o. Ee, bir de böyle son üç dört yıldır özellikle daha çok yapmaya çalıştığım bir şey var. Işıkları görmeye gidiyorum. Yani ışıklar derken neresi süslendiyse, işte İstiklal'e de giderim, işte Şekerci Cafer Erol'u da görmeye giderim. Yani böyle semt semt böyle nerede güzel bir süsleme var, ee, her, her yerde yeni yıl nasıl karşılanıyor onu böyle görmeye giderim, tamam mı? Bu sene de yeni bir şey yapmak istedim. Bir vision board yapayım dedim <laughs> kendi kendime. Yani neden olmasın? Yapma sebebim tamamen eğlence çıkmasıydı. iki bin yirmi dört değişik bir yıldı benim için. Yani bu sene çok şey yaşadım. İlk aklıma gelen şey zaten yedi yıldır benimle beraber olan, yani İstanbul'a geldiğimden beri, e, burada hayat ortaklığı, ev arkadaşlığı yaptığımız canım kedim, yedi yıllık kedim Jön vefat etti. Ve